İyi akşamlar. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Anıttepe Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango yetkililerinden oluşan çekiliş heyeti ve noter huzurunda gerçekleştirdiğimiz 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizin ikinci bölümünde yine çekiliş heyeti, noter ve siz değerli izleyicilerimizin huzurunda 2 adet amorti, 3 milyon Türk liralık büyük ikramiye ve 100 bin Türk liralık ikinci büyük ikramiye kazanacak olan numaraları belirleyeceğiz. Bu kısa bilgilerden sonra 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizi 2 adet amorti numarasını belirleyerek başlatıyoruz. Amortiler için hazırlanmış 2 adet küreden birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı küremizin başına davet ediyoruz. Birinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız ve 4, atınız. 0'dan 4'e kadar numaralı topun bulunduğu birinci küreden birinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci amorti numaramız 1. Birinci amorti numaramız 1 olarak belirlendi. İkinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremizi çekilişe hazır hale getirmesi için teknik personel arkadaşımızı küremizin başına davet ediyoruz. Ve ikinci amorti numaramızı belirleyeceğimiz ikinci küremize 5'ten 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız ve 9, atınız. 5'ten 9'a kadar numaralı topun bulunduğu ikinci küreden ikinci amorti numaramızı belirlemek üzere butona basıyorum.
İkinci amorti numaramız 8. İkinci amorti numaramız 8 olarak belirlendi. 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizin amorti numaraları 1 ve 8 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetle de yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. Şimdi de sıra geldi 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizin 3 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemeye. Öncelikle teknik personel arkadaşımızı çekilişimize hazır hale getirmesi için kürelerimizin başına davet ediyoruz. Ve birinci küremizde 0'dan 5'e kadar, diğer 5 küremizde ise 0'dan 9'a kadar olan numaralı topları teker teker göstermek suretiyle küre içerisine atıyoruz. 0, atınız. 1, atınız. 2, atınız. 3, atınız. 4, atınız. 5, atınız. 6, atınız. 7, atınız. 8, atınız ve 9, atınız. 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizin 3 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemek üzere herkese bol şans dileyerek butona basıyorum. 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizin 3 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 105.522. 29 Kasım 2019 Milli Piyango oyunu çekilişimizin 3 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 1 0 5 5 2 2. 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişinin 3 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramız 105.522. Bu arada sonuçlar elimize ulaştı. Bakalım talih kuşunu nereye veya nerelere uçurduk? 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişinin 3 milyon Türk liralık en büyük ikramiyesini kazanan numaramızı tekrarlıyorum. 105.522. Bilet küpürümüz 1/2 yarım bileti isabet etmiş. Sevk merkezlerimiz İstanbul Sayısal Sistem. Sevk merkezlerimizi tekrarlıyorum. İstanbul Sayısal Sistem. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonette değerlerine bırakabiliriz. Şimdi de sıra geldi 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişimizin 100.000 Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanacak olan numarasını belirlemeye ve butona basıyorum. 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişimizin 100.000 Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız 283.563. 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişimizin 100.000 Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız 2 8 3 5 6 3. 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişinin 100.000 Türk liralık ikinci büyük ikramiyesini kazanan numaramız 283.563 olarak belirlendi. Ellerinizdeki topları küre içerisine, kartonetleri yerlerine bırakabiliriz arkadaşlar. 29 Kasım 2019 Milli Piyango Oyunu çekilişimizi burada sonlandırırken 31 Aralık 2019 Yılbaşı özel çekilişinde görüşmek dileğiyle iyi akşamlar, mutlu yarınlar.